Kılıcın aklına bile gelemez. O zaman daima kazanırsın. Öyle bir şey yap ki gece boyunca her adım izlenenlerden nereden biliyor. Gecenin kazanan kumarbazı sen ol. İçeride Yavuz sana kimi öldüreceğini gösterip silahını verecek. Bir, kimse benden çalamaz. İki, kimse benden çaldıramaz. Kumarhaneyi açsa bile açıldığı gece alemde iki paralık olacak. Kumarhane açılışında da bir şeyler yapabilirim. Çantamda olacak. Kurtar Vadisi Salı akşamı kanalı.